Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz her gün dokuz buçukta Mavişehir Mezatı'nı canlı olarak yayınlıyoruz. Bir buçuk yıldır bu yayınlarımız devam ediyor. Canlı yayınlar haricinde her gün evde televizyondan ve bilgisayardan geniş ekran izlemek isteyenler için e, kamerayla çektiğim e, diğer videoyu evde her gün hazırlığını yapıyorum, editlerini yapıyorum, size sunuyorum. Sizlerden bunun karşılığında sadece e, videolarımızı beğenmenizi talep ediyoruz. Canlı yayınlarımızda paylaşırsanız mutlu oluruz. E, ayrıca arkadaşlar Hype diye bir bölüm var. E, oradan da Hype yaparsanız çok mutlu oluruz. E, Onu nasıl yapılacağını hemen kısaca gösteriyorum. Burası benim kanalın ana sayfası bakın. E, ana sayfadan ha şunu da belirtmiş olayım burada. Videolar, short, canlı yazan yerler var ya. Video kısmına tıkladığınız zaman tüm eski videolara ulaşabilirsiniz. Son videolardan geriye doğru giderek. Shorts kısmına tıkladığınız zaman bakın burada kısa videoları görürsünüz ki günün özetlerini, günün en iyi balıklarını, günün en iyi kapışmalarını kısa kısa videolar olarak burada paylaşıyorum. Canlı bölümüne girdiğiniz zaman da eski canlı yayın videolarına ulaşırsınız. Mesela bu bugünkü canlı yayın videosu. Artık geriye doğru bu da tarih sırasıyla gidiyor. Ee, sizlerden yorum ve beğeniler haricinde destek olarak bir de hype rica ediyorum. Onu nereden yapacağınızı göstermek için bu videoyu açtım. Bakın herhangi bir videomuzu açalım. Videoyu açmanız lazım. Videoyu açtığınız zaman altta yorumlar kısmı var. Bakın şurada. Telefonunuzla bunu yapabiliyorsun. Onu parmağınızı şöyle sola kaydırınca hype diyor bakın. bin sekiz yüz puan almışız. Şuraya tıkladığınız zaman bir bu videoyu beğendiğinizi belli etmiş oluyorsunuz. Ben kendime tabi bu puanı veremiyorum. Haftada üç hakkınız var. Bize bu konuda destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Selamünaleyküm.
Bir buçuk yıldır kesintisiz veriyoruz.
Evet beyler hanımlar hepiniz hoş geldiniz. Satışlarımız başlıyor. Bu sekiz yüz kırk gram gelen bu güzel levrekle başlıyorum. Bu güzel levreyi böyle olduğu gibi beş yüz liraya açtım. beş yüz üç yerden geldi. beş yüz elli diyorlar arkamdan. altı yüz geldi. altı yüz elli geldi. yedi yüz geldi. Yaz abi yedi yüz lira bismillah dedim ki ama. Aferin tamam.
Bakayım böyle daha bacağımla çıkıyor.
<laughs>
Al baba. Burada karışma.
Evet beyler bir buçuk kiloluk güzel bir levrek geldi. Ve bu güzel levreyi de bin iki yüz liraya açtım. Evet beyler bin üç yüz geldi. bin üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi bin üç yüz lira bu güzel levreğimiz gitti.
Veriyorum. Geldi.
Osman abi göremiyor bu yorumları elbette ama ben iletirim arkadaşlar.
Evet. İkisi bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel çıpraya olduğu gibi yedi yüz dedim.
Yaz.
yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi geldi, yedi yüz elli diyorlar.
altmış.
altmış geldi.
sekiz yüz.
sekiz yüz dediler.
on yaz.
sekiz yüz on geldi buraya. sekiz yüz yirmi geldi. Yaz abi sekiz yüz yirmi peşin gitti. Abimiz de orada. Dedem elden ele alalım. Gene ikisi bir kilo yüz gram. Ve burayı da olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi geldi, yedi yüz otuz, sekiz yüz diyorlar. Yaz abi sekiz yüz gitti bu balığımız. Peşin para, paraya kıydı. Kıydı, nasıl kıydı değil mi? <laughs> Evet beyler bir kilo yüz altmış gram geliyor bu güzel çıpramız. Burayı da olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüzden fazla veren var mı? yedi yüz on geldi. yedi yüz yirmi geldi.
sekiz yüz.
sekiz yüz geldi. Yaz abi sekiz yüz gitti peşin para. Evet beyler gene üçü bir kilo üç yüz gram gelen balık, bir kilo dört yüz gram gelen bu balığın hepsine dokuz yüz dedim.
Yaz.
dokuz yüzden fazla veren var mı? Yaz. Gitti. dokuz yüz lirayı da abimize.
Arkadaşlar burada satılan balıkların tamamı deniz balığı.
Dil balığı geliyor böyle. İrilerini seç abi. İrilerini seç abi.
Deniz balığı olarak bakacaksınız fiyatlara. Çarşıdaki pazardaki fiyatlarla bunu kıyaslamayın. Zaten bulamazsınız çarşıda pazarda bu balıkların çoğunu.
Bir üste koy abi. Balıkları
dokuz yüz abi. dokuz yüz.
Evet beyler bir kilo altmış gram gelen bu güzel iri dili olduğu gibi bin lira dedim. Evet beyler binden fazla veren var mı? Yaz abi bin lira gitti. Bu dilimiz gitti. Evet gene güzel bir dillerimiz geliyor. Gene güzel bir dil geliyor arkadaşlar. sekiz yüz seksen gram gelen bu dilin hepsine beş yüz dedim. beş yüz on geldi. beş yüz yirmi, beş yüz elli diyorlar. altmış geldi. yetmiş geldi buraya. seksen diyorlar. doksan geldi. altı yüz dedi ablam.
Altı yüz yirmi.
yirmi dedi. elli geldi. yedi yüz geldi. Yaz yedi yüz gitti. Bak adama böyle yaparken kendin de geldin.
Vallahi bayanlar bayanlar kapışması.
Ya hem yarım kilo balığa geldin. <laughs> Evet beyler bir kilo yüz seksen gram geliyor bu güzel. İki çipra bir lidakisi var. Olduğu gibi buraya altı yüz dedim. altı yüzden fazla veren var mı? Yaz gitti arkada abi. Gel.
Arkadaşlar
Çok
altı yüz
merak eden arkadaş Google'a girip deniz çuprası, deniz levreği fiyatlarına baksın.
geç kalıyoruz altı yüz arkada abi. Bekleme yapmayalım. bir kilo üç yüz gram geliyor bu lidakiler, kaba lidakiler. Hepsi de dört yüz elli dedim. beş yüz geldi. beş yüz elli geldi. Yaz abi beş yüz elli gitti balığımız.
Bilgi parmağınızın ucunda.
Geldi abim benim.
Sokağa çıkıp bakmanıza gerek yok. Hemen bulabilirsiniz fiyatları.
Karışık atın abi, mırmır at içine.
Ama deniz olarak bakacaksınız.
Evet beyler bu güzel karışığı satıyorum. bir kilo geldi. İçinde iki mırmır, bir lambukası var. Burayı olduğu gibi üç yüz elli dedim. Burayı üç yüz elli. Burayı üç yüz elli. Yaz abi üç yüz elli gitti karışığımız. Evet. üç tane levrek geldi beyler.
Ne oldu ya?
Tamam abi.
Bayanlar.
Ha. Orada bir <laughs>
Neredeyse boş verin.
kaynadı ortalık.
Olur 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 olur. bir kilo iki yüz gram gelen porsiyonluk dört yüz gramlık levrekler beyler. bir kilo iki yüz gram olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüzden fazla veren var mı? yedi yüz elli geldi. yedi yüz altmış geldi. sekiz yüz dedi.
Bugün full bayanlar geliyor vallahi şey.
sekiz yüz on geldi. Yaz abi sekiz yüz on gitti. Bu üç tane palazımız. Evet üç tane levreğimiz gene geliyor. bir kilo yüz seksen gram. At onu da be. Var mı? bir kilo yüz seksen gram. Burayı da olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüz geldi. yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi yedi yüz gitti. bir kilo yüz seksen. Evet at abi.
Doğru doğru Doğan.
Evet beyler iki tane levrek. Bir tane granyozu var içinde. Burayı da olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi beş yüz gitti bu balımızda, karşı dağımızda.
Evet, Doğan iyi hatırlattı. Bugün Bostanlı pazarı var.
Evet beyler. Ana sarpı var lan.
Tombuk koymuş.
Vallahi. Evet abi. Evet beyler. Bu güzel üçü bir kilo. Güzel kabalar geldi beyler. Çıpraya yakın balıklar. Ve burayı beş yüze açtım. beş yüz iki yerden geldi. beş yüz on geldi. Yaz dedeme gitti. beş yüz on. Tek. Tamam vereyim abim. Dur gelsin onlar. Evet bir kilo seksen gram gelen bu güzel lidakilere dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz gitti. Aa nerede?
Var.
Buyur. Ana dedem sende mi? Al oğlum senin kayınpederde.
Dedi. <laughs>
Burayı al bakayım dedem. Evet beyler bir kilo üç yüz gram gelen bu güzel sarpaları satıyorum. bir kilo üç yüz gram beyler. Olduğu gibi dört yüz dedim. Burayı dört yüz. Çevir abi. Bir dakika gel. Ayarlama yap, irileri gelsin artık. Evet beyler bir kilo yüz altmış gram gelen içine iki tane kabası var. Burayı olduğu gibi üç yüz elli dedim. Yaz abi üç yüz elli gitti dedeme. Dedem sende. Kayınpederinde.
Abi bir elli daha versen.
Eksik mi verdin? Pardon.
Evet beyler.
Bir dakika bekle.
Onu da at, çıplağı da at. Evet beyler bir kilo dokuz yüz gram geliyor bu lidakiler. Bunların hepsine beş yüz dedim. beş yüz on geldi, beş yüz yirmi geldi, beş yüz otuz geldi, beş yüz elli üç yerde. altmış üç yerde. yetmiş diyorlar.
Bir tane daha geldi seksen.
Yaz abi beş yüz yetmiş gitti burası. Bir tane de avantası geldi. Tam iki kilo oldu.
Evet. Yayınımızı beğenen arkadaşlarımız ekrana çift tıklayıp kanalımıza destek olabilir.
Geldi abi bize burayı. Buyur abim benim.
Çok teşekkür ediyoruz destek verenlere.
Evet Fatih devam ediyor. İki tane yeri mırmırla. Olmaz, bozma balığı. Yeri koyacaksan koy.
Yayını paylaşabilirsiniz.
Evet beyler bir kilo dört yüz gram gelen bu üç tane yeri mırmır. Burayı olduğu gibi yedi yüz dedim. Evet beyler bir kilo dört yüz gram arkadaşlar. Burayı yedi yüz.
İzmir Karşıyaka arkadaşlar. Mezat sırasında konuşmuyorum.
Evet beyler üç tane çıpralı balık geldi. bir kilo iki yüz gram geliyor. Ve burayı olduğu gibi yedi yüz dedim.
Yaz.
yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi yedi yüz gitti. Bu üç tane çıpralı balığımız. Buyur abim benim. Evet gene üç tane yedi çıpra geldi. bir kilo üç yüz gram. Ve burayı da yedi yüz dedim.
Yaz.
yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi yedi yüz gitti balığımızda. Buyur abim benim. Ahmet hocam arkanda. Evet beyler gene üç tane çıpra bir kilo üç yüz gram. Burayı da yedi yüz. Yaz bunu da yedi yüz gitti abi.
Tek var mı abi şurada?
Tek bir çıpra çıkaracağız abi kardeşime.
Tabii tabii. Her yerde paylaşabilirsiniz. Paylaşım serbest arkadaşlar.
yedi yüz.
Bu yedi yüz.
Paylaşım açık yani kanalda.
Buraya abi. Heh.
Kısıtlı değil.
Kasadan böyleleri.
Abi tek bir çıpra lazım bana. Şimdi şunu koy, al onu da. Evet beyler dört yüz gramlık bu güzel balığa böyle olduğu gibi üç yüz lira veriyorlar. Yaz abi üç yüz lira gitti bu tek balık burada. Evet arkadaşlar bir kilo iki yüz yirmi gram gelen bu güzel mırmırların hepsine beş yüz dedim. Yaz abi Osman'a gitti bu beş yüz lirayla. Sen de mi? Ha, geç oraya. E, sağ olun, görüşürüz abicim.
Bereketli olsun. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Sağ olun hepimize. Evet iki tane iri çupra geldi beyler. bir kilo üç yüz gram geliyor. Olduğu gibi sekiz yüz dedim.
Yaz.
sekiz yüzden fazla veren var mı? sekiz yüz yirmi geldi. sekiz yüz elli geldi. Yaz abi. Bülbül. Evet beyler ikisi bir kilolar devam ediyor. bir kilo Kemal yaz. bir kilo iki yüz gram. Burada sekiz yüzü var.
Yaz.
sekiz yüz on geldi. sekiz yüz yirmi geldi. sekiz yüz otuz geldi.
sekiz yüz otuz.
elli geldi.
sekiz yüz altmış.
altmış geldi. Yaz abi sekiz yüz altmış beşin gitti. Evet üç tane iri çupra geldi. bir buçuk kilo geliyor. Bu güzellerin de hepsinin dokuz yüzü var.
Yaz abi.
dokuz yüz elli geldi. bin geldi. Yaz abi Kemal. Evet beyler üç tanesi bir kilo iki yüz gram gelen bu çupraya. Burayı da yedi yüz dedim.
Var yedi yüz.
Yaz abi yedi yüz gitti bu iki tane. bir kilo iki yüz gram balığımız. Ahmet hocam arkanda. Evet beyler. Güzel kabalarımız geliyor. Tam bir kilo gelen bu kaba lidakiye. Olduğu gibi beş yüz dedim. Burayı beş yüz. Yaz abi beş yüz sefte yaptık buradan. Sergio. Evet beyler.
Kemal. Parayı
Gene üçü bir kilo güzel balığımız. Burayı da beş yüz dedim.
Al şunu abi.
Yaz bunu da devamını abi beş yüz. İki tane beş yüz aynı yere gidiyor. Orada. Evet beyler gene üçü bir kilolar devam ediyor. Tam bir kilo. Burayı da beş yüz dedim. Yaz abi, abim demiş.
beş yüz.
beş yüz bu da geliyor.
beş yüz.
Arkadaşlar burada üç yüz altmış beş gün mezat yapıyor.
Evet beyler dördü bir kilo lidakilerimiz geliyor.
Herkes birbirini tanır. Kimse kimseyi aldatmaz.
Bir kilo yüz gram.
Merak etmeyin.
Evet beyler burayı da dört yüz elli dedim. Yaz arkaya bir dört yüz elli gidiyor abi.
Burası sokaktaki şeyler değil yani.
Evet beyler, tek bir tane iki, yumurtalı geliyor, koy onu. Yumurtalı bir topan geldi, bir kiloluk ve burayı üç yüz elli liraya açtım.
Ya dört yüz.
dört yüz geldi. dört yüz on geldi.
yirmi.
dört yüz yirmi geldi. Yaz abi, dört yüz yirmi gitti bu tek topan burada. Evet beyler, bir tane tek çıpra geldi beş yüz gram. Ve burayı da üç yüz dedim.
üç yüz.
üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz elli geldi, üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş, dört yüz geldi, on dedi.
elli. dört yüz. On olsun.
Yaz abi, dört yüz on lirayla senin olacakmış, geldi. Tek bir topan geldi gene. sekiz yüz kırk gram gelen bu tek topanı olduğu gibi iki yüz elli dedim, geldi. iki yüz elli geldi burası artık. altmış geldi, yetmiş geldi, seksen geldi. Yaz abi, iki yüz seksen gitti. Olduğu gibi kartısı. Evet beyler, bir, bir tane çıpra, bir tane lidakisi var. Burayı olduğu gibi üç yüz dedim.
Yaz.
Yaz abi, üç yüz gitti. Geldi abim.
Eyvallah. Sağ ol.
Evet, iki tane topan geliyor. İki tane topan. bir kilo yedi yüz gram. Ve burayı olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. Yaz adaşıma bunu.
yüz lira geri verecek bana.
yüz lira geri ver abi.
yüz lira geri verecek.
beş yüz yirmi Osman'a yaz.
Buyurun.
Tamamdır. Eyvallah.
Bu kimin abi?
Osman'da. Evet beyler, üç tanesi bir kilo iki yüz gram gelen bu topanlara olduğu gibi iki yüz dedim. Yaz abi, bir tane de iki yüz gitti kırma topan burada.
İzmir Karşıyaka Mavişehir Balıkçı Sanayi'ndeyiz.
Evet beyler, gene üç tanesi bir kilo iki yüz gram. Burayı da iki yüz dedim. iki yüz yirmi diyor. elli dedi adam. altmış geldi. yetmiş diyor adam. Yaz abi, iki yüz yetmiş gitti bu da karşıda. Koy abi hepsini. Evet beyler, kırma topanlar devam ediyor. bir kilo altı yüz gram.
Osman diyorsun, ben Osman'a yazıyorum.
Yok yok, Ferit daha burada da haftaya dönüyormuş Hollanda'dan. İzmir Karşıyaka Mavişehir Balıkçı Bana arkadaşlar. Pazar hariç her gün dokuz buçuk mezatın başlama saati. Bir buçuk yıldır kesintisiz canlı yayınlıyoruz biz de. Hoşunuza gittiyse herkesi bekleriz.
Kefalin parası iki yüz yetmiş. Al bunu iki yüz yetmiş kefalin parası. beş yüz seksen verdim. beş yüz yirmi.
Ara verdiği için konuştum. Mezatçı konuşurken susuyorum.
Şimdi devam alacağım.
Bilginiz olsun.
Evet beyler, bir kilo altı yüz gram gelen bu güzel topanların hepsine üç yüz dedim. Yazın bunu, adaşıma gidiyor. Peşin. Evet beyler, çıpralar geliyor.
Buyurun.
Çıpralar geliyor, çıpralar. Ey maşallah, üç tane çıpra bir kilo dört yüz gram geldi. Ve bunun hepsine bin lira veriyorlar. bin elli geldi, bin yüz geldi. Yaz abi Kemal. Evet beyler, gene üç tane çıpra bir kilo üç yüz gram geliyor. Bunun hepsine dokuz yüz verdiler. Yaz abi Kemal.
Arkadaşlar yazılar kimse okumuyor arkadaşlar.
Evet beyler, gene üç tane bir kilo iki yüz gram gelen bu çıprayı yedi yüz veriyorlar.
Defalarca denedik.
Yaz Kemal. Evet beyler, üçü bir kilo gelen bu balığa da olduğu gibi altı yüz veriyorlar. Yaz Kemal.
Kaç?
altı yüz.
Evet üç tane levrek geliyor arkadaşlar güzel. bir kilo iki yüz gram gelen bu levreklere olduğu gibi yedi yüz dedim. Yaz abi yedi yüz gitti bu üç tane levreğimiz peşin. Evet beyler. Bir de dil balığı koy abi. Aslanım benim be. Evet beyler bir kilo sekiz yüz gram geliyor. Bir tane mırmırı var bu güzel lidakilerin. bir kilo sekiz yüz gram. Hepsine altı yüz dedim.
Evet.
Yaz abi altı yüz gitti. bir kilo sekiz yüz gram balığımız. Dedemde. Evet beyler yumurtalı bir topan geldi. dokuz yüz kırk gram gelen. Bu topana olduğu gibi üç yüz dedim. Burayı üç yüz. Yaz abi üç yüz gitti bu yumurtalı topan. Karşıda. Abimizdir. Evet beyler dört tane topan geldi. bir kilo altı yüz gram geliyor. Bu güzel topanların hepsine üç yüz dedim. Hep, hepsine üç yüz. Yaz bunu abi. üç yüz gitti.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Bülent hoş geldin.
Kayınpederine. Kayınpederine. Ha.
Arkadaşlar ekran çift tıklayarak yayınımıza destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz destek verenlere. Çok sağ olun.
Evet beyler. At.
Bunu ne yapayım? Bak derdim.
E, tamam görünüyor abi. Evet beyler bir kilo yüz gram gelen bu güzel kabanidakiye olduğu gibi dört yüz elli dedim. Yaz abi kim dedi? dört yüz elli gitti abimize. Buyur abi. Sebo. Yazı ver abime.
İsim Ersin. Ersin.
Koy abi mırmır. Ha tamam. Evet beyler altı yüz seksen gram gelen bu dillerin hepsine beş yüz dedim. Yaz abi beş yüz gitti bu da peşin. Buyur abim benim. Elden ele verelim şunu abi. beş yüz alalım oradan. İki. Evet beyler. Bir tane mırmır bir tane granyozu var. Burayı olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüz on geldi. iki yüz yirmi geldi. Yaz abi iki yüz yirmi gitti bu iki balığımız orada.
yüz lira alalım.
yüz lira mı verecek? yüz lira verse bu. Tamamdır geldi abim benim. Koy abi koy abi koy. Koy abi bir tane daha koy. Evet beyler bir kilo sekiz yüz gram gelen bu güzel topanların hepsine üç yüz elli dedim. Evet beyler bir kilo sekiz yüz gram beyler. Yaz abi üç yüz elli gitti balığımız. Doldur abi. Evet beyler iki kilo geldi bu balığımız. Hepsine üç yüz dedim. Yaz bunu da adaşıma gidiyor peşin.
Arkadaşlar orada biz çok pahalı yiyoruz bakın. Konya'da, Antalya'da, Ağrı'da.
Evet çupralarla gel abi, çupralarla gel abi, çupralarla gel. Evet beyler üç tane çupra geldi.
Oralarda çok çok uygun balıklar.
bir kilo iki yüz gram gelen bu çupralara olduğu gibi yedi yüz veriyorlar. yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi geldi, yedi yüz otuz geldi. Yaz abi, sen de abim yedi yüz otuz lirayla sen de. Evet beyler güzel kabalar geliyor. dört tanesi bir kilo iki yüz gram yapıyor. Olduğu gibi altı yüz dedim. bir kilo iki yüz gram yaz abi altı yüz lira gitti orada karşıda. Evet beyler bekar işi olduğu gibi iki mırmır bir lidaki bir tane barbunu var. Olduğu gibi hepsine dört yüz dedim. Yaz abi dört yüz lira gitti tamam da. Kim dedi? Ben. Buyur abim al abim.
Buradan gel.
dört yüz al Ahmet hocam oradan. Yenileri seç abi.
Evet dur abi, dur abi, dur abi. Dur abi yeter. Evet iki tanesi bir kilo gelen bu güzel çıpraya, bu güzel çıpralara burayı yedi yüz veriyorlar. Yaz abi Kemal. Ne abi? Tek. Geldiğinde ayarlayayım. bir kilo yüz gram bu güzel kabalara. Burayı beş yüz dedim. Burayı beş yüz. Yaz bunu da Kemal abi. beş yüz. Evet beyler üçü bir kilo gelen bu güzel balıklarımızın. Burayı da beş yüz dedim. Yaz bunu da Kemal abi.
Asıl deniz çuprası, deniz levrek Ağrı'da arkadaşlar. Camuş Cemil kardeşimize ulaşabilirsiniz oradan.
Evet beyler. Evet beyler gene güzel. bir kilo üç yüz gram gelen bu kabaların hepsine altı yüz veriyorlar. Yaz abi Kemal'e.
Fazla yazma da. Yaz yaz. Yaz hepsini.
Yazmıyorum. Senin istediğin balığı yazıyorum zaten. Evet beyler. Dördü bir kilo iki yüz gram gelen bu balığa olduğu gibi altı yüz dedim. Yaz abi altı yüz gitti peşin. Geliyor abim benim. Evet levrek isteyenler canlı canlı geldi bu güzel levrekler.
Levrekler buraya.
Evet beyler dokuz yüz altmış gram gelen bu levreye olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi, sekiz yüz geldi, sekiz yüz elli geldi, dokuz yüz geldi. Yaz abi dokuz yüz gitti bu tek levrek. Evet beyler gene güzel bir levrek geldi. İğnesi ağzında. bir kilo geliyor bu güzel levrek. bir kilo yüz gram. Olduğu gibi sekiz yüz dedim geldi. dokuz yüz geldi. dokuz yüz elli geldi. bin geldi. Yaz abi bin lira gitti bu tek levrek.
Evet, canlı levrek geldi.
Evet iri bir levrek geliyor. Canlı da beyler. Canlı canlı. Evet iğnesi de ağzında. bir kilo altı yüz gram gelen bu levreye olduğu gibi bin yedi yüz dedim. Evet beyler bir kilo altı yüz seksen gram. bin lira geliyor ki haydi. Al bunu işte. Ya ne demek o?
Yok, dışarıdan balık satılmıyor arkadaşlar.
Yok gel. bin yedi yüze gitti abim benim.
Kooperatif üyesi balıkçıların sadece balıklar satılır.
Gitti.
Çiftlik balığı gelmez, dışarıdan balık gelmez. Burası bir kooperatif çünkü. Ama herkes katılıp herkes balık alabilir.
Evet sarı kızları barbunları at abi.
Katılım serbest herkesin.
İstavritleri ha. Barbunları at ha. Evet beyler sarı kızlar geliyor. İçinde bir tane de barbunu var. Ey maşallah. Tam bir kilo geldi beyler. İki barbunu var bu sarı kızların. Burayı olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz lira gitti bu güzel sarı kızlar. Evet beyler kupa isteyen var mı kupa?
dört yüz.
Evet bir kilo bu güzel kupaya iki yüz dedim. Yaz abi iki yüz lira gitti bu kupa. Geliyor abim benim. Sen yaz onu. Evet beyler. Gene güzel kupalar geliyor. Bir kilo. Burayı da iki yüz dedim. Yaz bunu da abi devamını abime. Evet geldi abim benim. Doldur hepsini abi. İçine üç tane de istavriti var. Doldur abim doldur. üç tane de istavriti var beyler. bir kilo iki yüz gram. Olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüz on geldi. iki yüz yirmi geldi. iki yüz otuz geldi. Yaz abi iki yüz otuz gitti. Karşıda hanımefendiye peşin.
Sarı istavrit arkadaşlar. Sarı istavrit. Sarı kanat dedikleri. Sizin miydi?
Koyun abi.
Koy onu abi. Evet beyler üç tanesi bir kilo üç yüz gram gelen bu balığa olduğu gibi yedi yüz veriyorlar. yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi geldi, yedi yüz elli geldi. yedi yüz elli orada. altmış geldi. yetmiş geldi. Yaz abi yedi yüz yetmiş beşin gitti. Evet beyler üçü bir kilo yüz gram gelen bu balığa da burayı da altı yüz dedim. Yaz bunu Kemal abi. altı yüz. Devam et abi. dört tanesi bir buçuk kilo geliyor beyler. Bu güzel balığın olduğu gibi yedi yüzü var buranın. yedi yüz on geldi. yedi yüz yirmi geldi. yedi yüz otuz geldi. Yaz abi yedi yüz otuz beşin gitti.
Tamam.
Şeyde. Evet beyler. At abi bir tane mırmır. Evet beyler bu güzel bir kilo yüz gram mırmıra. Burayı beş tanesi. bir kilo yüz gram. Burayı beş yüz. Burayı beş yüz. Bu mırmıra beş yüz.
Arkadaşlar kültür balıkları bir denizdeki çiftlikler, bir de karadaki tav, e, toprak havuzlar var.
Evet beyler. Dördü bir kilo yüz gram gelen bu güzel kaba lidakiye. Burayı beş yüz. Burayı beş yüz. Kaba lidaki isteyenler. Burayı beş yüz. Burayı dört yüz elliden fazla veren var mı? Yaz Kemal abi. Evet beyler bu güzel beşi bir kilo yüz seksen gram gelen lidakiye olduğu gibi dört yüz dedim. Yaz abi dört yüz gitti. Lidaki. Orada abimizde. Evet iki tane topan geldi beyler, bir kilo geldi. Bu topana da olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüz on geldi. Yaz abime iki yüz on gitti orada. Evet beyler bu güzel mırmır geliyor, at bir tane abi. bir kilo gelen bu güzel mırmıra burayı da üç yüz elli dedim. üç yüz elliden fazla üç yüz altmış geldi. Yaz abi üç yüz altmış gitti. Sebo yaz bunu abim de. Evet iki tane bekar işi mırmır altı yüz gram. Olduğu gibi iki yüz dedim. Yaz abi iki yüz gitti bekar işi mırmır orada.
Turgun Özkonak, e, tekrar çok geçmiş olsun. İnşallah güzel bir operasyon olur.
Evet beyler yetişen alıyor.
Sağlığınıza tekrar kavuşursunuz inşallah.
İri sarpalar burada. Evet beyler iki tanesi bir kilo üç yüz gram gelen bu sarpaya olduğu gibi üç yüz elli dedim. Çevir abi.
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kültür balıkları.
Çevir. Bu... Evet beyler bu kefali isteyen var mı? Bir yüzlük. Yaz abi bir yüzlük gitti bu kefal.
Heh. Şöyle.
Evet beyler. İri mırmırlar geliyor, iri mırmırlar. İçinde bir sinariti var. Ay maşallah be. Sinarit yavaş yavaş bize de gelmeye başladı. Evet beyler dördü bir kilo iki yüz gram gelen. İçinde güzel bir sinariti var. Bu mırmırlara olduğu gibi beş yüz dedim. Dil yok, dil bitti abi. bin liradı. Yaz abi beş yüz gitti abime. Sebo yazıyor mu abime? Ya buraya. Evet.
Aynı.
Üç tane koy abi koy. Evet beyler üç tane. Üç tane mırmır bir kilo dört yüz gram ve iri mırmırlar beyler. Olduğu gibi yedi yüz dedim. Burayı yedi yüz. Olduğu gibi beyler bir kilo dört yüz gram arkadaşlar. Burayı yedi yüz. Şu ikisini koy bakayım abi.
Evet beyler, bu iki mırmır isteyen var mı? sekiz yüz gram. Olduğu gibi dört yüz dedim. Burayı dört yüz.
Hepsine bin lira yazsana.
Neyin hepsine bin lira ya?
Onlara
E, bin iki yüz yapıyor. bin yüz yazayım işte.
bin lira. altı yüz elli dedik.
Bir, bin yüz yapıyor.
dört yüz daha bin.
bin elli.
bin lira dedik.
bin... Yaz abi.
Bir yüz yapıyoruz, tamam.
bin lira olduğu gibi.
Tabii canım. <laughs> Arkadaşlar yetiştirilme şekillerine göre üç tür balık var.
Kemal'e.
Deniz, kültür balıklar kendi içinde ikiye ayrılıyor.
Evet beyler, son lidakiler geliyor arkadaşlar artık.
Çiftlik, denizdeki çiftlik, bir de kült şey e, toprak havuz.
Son lidakiler geliyor, balığınızı alın. bir kilo iki yüz gram gelen bu lidakiye olduğu gibi altı yüz dedim. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram beş yüz lira kilo gelir. Buraya altı yüz. Evet beyler, bir kilo üç yüz gram gelen bu güzel balığa da olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. beş yüz otuz geldi. E beş yüz elli geldi. Yaz Şener abime beş yüz elli gitti balık. Evet beyler. Gene bir kilo iki yüz seksen gram gelen bu balığa olduğu gibi beş yüz dedim ben. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi beş yüz de bu gitti.
Son kasa.
Hala balık var mı ya? Evet beyler, bu güzel bir kiloyu satıyorum. Burayı da dört yüz dedim. Güzel bir kaba balık beyler. Burayı dört yüz. Bu kaba lidakiye dört yüz.
Yaz ya yaz yaz.
Yaz abi dört yüz lirayla.
Bu arada toprak havuz normal çiftliğe göre daha pahalı havuz arkadaşlar.
Evet beyler.
Bilginiz olsun.
Kenan abi, bunun içinde bir tane dil balığı var. İki tane mırmır, bir levrek.
Doğala daha yakındır toprak havuzlar.
bir kilo iki yüz gram. Olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. beş yüz elli geldi. Yaz abi beş yüz elli gitti burası. Abim benim arkanda dedem. Son lidakiyi satıyorum.
On çipralar al parayı.
bir kilo iki yüz gram gelen bu çıpraların yedi yüzü var beyler. Yaz Kemal abi. Evet beyler. Üçü bir kilo iki yüz elli gram. Buranın da yedi yüzü var. Yaz Kemal abi. Tek bir tane, tek bir tane, tek bir tane istek üstüne. Evet, dört yüz gram gelen bu güzel balığımızın iki yüz ellisi var. Yaz abi bir tane iki yüz elli gitti kabalidaki. Evet beyler.
Başka
Evet beyler, bir kilo dört yüz gram gelen bu güzel balıkların hepsinin yedi yüzü var. Yaz Kemal abi. Tek bir mırmır geldi beyler. Buraya olduğu gibi bir yüzlük. Yaz abi, bir yüzlük gitti bu da.
Son kasa geliyor.
yüz lira.
yüz lira.
Buyurun.
Evet, sarpadan başka balık kalmamıştır beyler. Son, son mermi buradadır. bir kilo dört yüz gram gelen bu güzel, bu güzel sarpalara olduğu gibi dört yüz dedim.
Alacağım onları koyayım.
Evet arkadaşlar, satışlarımız.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abim benim.
Evet.
Sarpa isteyen varsa buradan alabilir arkadaşlar.
Mezat bitti. Sadece sarpa kaldı.
Sarpa yiyeceğim diyenler.